Bitcoin, tarihinde ilk kez yüz bin dolar sınırına dayanmak üzere. Evet, balon dediniz, çöker dediniz, hatta çöp olduğunu bile söylediniz. Peki şimdi ne diyeceksiniz? Hani o, Bitcoin sıfır olacak, diyenler? Nerede kaldı o masallar? Bir fincan kahve için Bitcoin harcamanın mümkün olmadığı günleri anlatıp duranlar? İşte Bitcoin yüz bin dolara koşuyor. Peki ya siz? Hala sahte kağıt paralarınıza mı sarılıyorsunuz? Evet, bu bir devrimdi. Teknolojiyi anlamak yerine eleştirmeyi seçenler için değil, geleceği görenler için geldi. Her bin dolarda dalga geçilen bu dijital varlık, şimdi yüz bin dolarda zaferini kutluyor. İstediğiniz kadar direnin, ama gerçek değişmedi. Finansın geleceği burada ve blockchain teknolojisiyle artık eski kurallar geçersiz. Şimdi soruyoruz, bu kadar yıl boyunca Bitcoin öldü manşetlerini atanlar, hala aynı fikirde misiniz? Yoksa dijital altına bir selam vermek ister misiniz? Biz buradayız, siz neredesiniz?